Hep erkeklerden bahsettik. Sevgili Fırat diyor ki biraz da kadınlardan bahsedelim diyor. Kadınları tanıyalım diyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Burçların güzellik sıralaması nasıldır?
Aa.
Hangi burçların kadınları daha güzeldir? Hangi burçların kadınları daha çekici, daha alımlı, daha seksi?
Aa bu.
Yani
Şimdi bu çok riskli bir soru değil mi?
Çok riskli bir soru ama hani
<laughs> Çok riskli bir soru.
sevgili Fırat sormuş.
<laughs> Bizi ateşe atıyor.
şimdi yükselen burca göre çok değişebiliyor. Fakat Venüs'ün kadınlarını çok güzel buluyoruz. Mesela benim için sıralama yapacak olursak mesela Boğa burcunu koyabilirim birinci sıraya.
Hı hı, hı
Terazi burcunu koyabilirim yine birinci sıraya.
hı, hı.
Terazi ve boğaların kendine has bir güzelliği vardır, bir çekiciliği vardır. Bir ortama girdikleri zaman hemen dikkatleri üzerlerine çekerler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zevk vardır, kalite vardır. Bunları görürsünüz.
Boğa ve terazide.
Evet ama mesela yükseleni Başaksa, çok ilginç bir şey söylüyorum. Yükseleni Oğlaksa, yükselen terazi ise bu yükselenlere sahip olan kadınların çok daha hoş bir fiziki yapıya ve güzelliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Hı. Hı. Bak ilginç bir bilgi bu.
Evet.
Yükselen Başak, Oğlak ve Terazi.
Evet. Terazi.
Bu üçü yükselenler de buysa bakın enteresan.
Mesela yükselen yaysa mankenler çıkıyor. Uzun boylu, killi yapı, sarışın, renkli gözlü.
Uzun boylu, evet. Evet, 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 evet.
Yani bu tarz şeyler verebiliyor. Yükselenler hayatımızda çok önemli.
Çok önemli.
O yüzden de bence bütün kadınlar çok güzel. Mesela bir balık burcunun güzelliği, buğulu bakışları, bir kova burcunun o zekasıyla bütün o vücudunun bütünleşmesi.
Tabii ki. Evet. Bir de ne var biliyor musun Hande? Şimdi burada bu soruya çok kısa bir ek yapabilir miyim? Mesela çok güzel, kadınlarımız çok güzel. Bazı tavırlar da mesela ikizlerinde eğlenceli olması bir çok güzellik katabilir.
Kesinlikle.
O zaman sen şunu söyle aslında.
Akrebin gizemi mesela. Bak akrep kadında gizem var.
Bir kadını güzel kılan ne? Adil, tek tek gidelim.
Hı hı.
Bir kadını güzel kılan ne?
Gülümseyişi. O kadar güzel ki.
Bir.
Gülümseyiş çok
Güzel.
Tamam. Şimdi Adil Yıldırım'ı can kulağıyla dinleyin.
güzeldir.
Bir, gülümseyiş. İki.
Gülümseyiş, cazibesi, zerafeti. Bak zerafet, incelik tavırlarındaki. Bugün en çok karşılaştığımız konuyu söyleyeyim mi? Ve erkeklerin belki soracakların arasında en çok dertli olduğu konuyu söyleyeyim mi? Dominant kadınlar. Erkekler çok dertli bu konuda. Yani dominant derken maskülen kadınlar. Ne var be?
Yani maskülen.
Bak böyle oturur bak.
Abi. <laughs>
Ne var? Bir şey söyleyeceğim Hande, o işler öyle olmaz. Bir dakika. Bir dakika Hande.
Çok güzel canlandı.
Hayır o erkekler öyle değil yani. Bir dakika biz buradayız yani.
Yok ya, böyle konuşan kadın var mı?
Var, çok var maskülen. Maskülen ablalar çok.
Mesela bir maskülen kadının,
Ondan yediğin dayağı bak bir erkekten yemezsin.
Allah aşkına, <laughs> yok artık ya.
Ondan yediğin dayağı bir erkekten yemezsin.
Bir dakika.
Her gün karşıma çıkar.
Maskülen kadının, diyelim ki Hande, sen maskülen bir kadınsın.
Hı.
<laughs> Hande de sevgili.
<laughs> Benim uzmanlık alanımı yaptırıyor bana.
Şimdi bir maskülen kadının, şahanesin.
Bak ben onları iyi biliyorum.
Bir maskülen kadının erkeğe davranışını bir taklit eder misin burada?
Sen şimdi beni bu mekana getirdin.
Yani bilmiyorum, herhalde bir bildiğim bir şey vardır yani.
Hayatım niye böyle konuşuyorsun benimle?
Heh, bak erkek ne yapacağını şaşırır. Ve maskülen kadın tamamen eril enerji. <laughs> Tabii sen koparsın tabii.
Sinirim bozuldu.
Ben her gün karşılaşıyorum.
<laughs> Ay benim de sinirim bozuldu.
Bak şimdi Hande, bak bir şey söyleyeceğim. Yani benim ilişkilerde bazı aradığım şeyler var yani.
Böyle konuşan kadın var mı hayat?
Anlatabiliyor muyum? Her gün karşıma çıkar. Her gün.
Var evet.
Sen dikkatli etrafına bakmıyorsun. Dikkatli bak. Her gün ve gittikçe artıyor. Şimdi maskülen enerjiyi erkek niye sevmez? Onu söyleyeyim. Bir onu söyleyeyim çünkü bu önemli bir konu. Çünkü erkek der ki abi erkeklerden kaçıyorum, erkeğe tutuldum yine. Kadın değil erkek. Tavırları erkek. Oysa biz ne ararız? Zarafet. İncelik kadında. İnce bir hareketiyle de kadın kendini savunabilir. Bazı kadınların içinden gelir maskülen olmak. Bazılarının iş hayatı onu öyle yapmıştır. Kadın aslında kadın enerjisindedir. Ama mesela inşaat sektöründe şantiyede çalışan bir kadın kendini orada kadınsı davranamaz. Kendini koruyabilmek için bir savunma stratejisiyle, savunma mekanizmasıyla erkeksileşmiştir. Mesela seansa gelir der ki ben kadın enerjisine dönmek istiyorum. Ben kadın olmak istiyorum. Bak bu önemli bir şey. Ya içseldir bu ya da öyle olmuştur, geri dönmek ister. Kadın enerjisine dönmek ister. Ama bir erkek için, günlük hayatın stresinden kaçan bir erkek için kabustur bu. Karşımda oturuyorum. Hani karşımda gelmiş Ebru Hanım gelmiş. Bakıyorum Osman. Ebru değil Osman. Böyle davranıyor. Ne var ya falan. Böyle el hareketlerinden anlarsın.
Bu erkeği iten bir şey yani.
İten mi?
Kesinlikle.
Kaçarız, kaçarız, kaçarız.
Tamam peki erkekleri çeken birkaç tüyo ver bize. Gülümseme dedin, zarafet dedin.
Zarafet. Zarafet. Erkek yanlış bir tavırda bulunduğunda kadın yine kendini çok güzel savunabilir. Bu hareketi sana çok yakıştıramadım ya. Bak.
Bak güzel.
Bak gülümseyerek.
<laughs> Tatlı tatlı.
Bu hareket, sen kaliteli bir adamsın ya, böyle davranmana gerek yok. Bak. Zarafetle döversin ve daha fena bir dövme biçimidir. Zarafetle erkeğe bir şey söylediğinde onun altından kalkamaz. Çünkü onun yapabileceği bir şey yok. Ne sertleşebilir çünkü kadın çok yumuşak, sertleşemez. Utanır, sıkılır. Arsız bir adamsa ayrı konu. Ama normalde bir erkek orada çok çok ciddi mesajı alır. Dolayısıyla kadın enerjisi dünyadaki en büyük yaratıcı enerjidir. Erkek enerjisi değil, kadın enerjisi çok yüksek bir enerjidir.
Az sonra bakacağım Instagram'a seyircilerimiz ne diyor yapılan yorumlara, söylenilen, edilen bu sohbete. Instagram Nur Viral, lütfen sorularınızı oradan bize ulaştırın. Kilo almaya en meyilli, yani mutfağı en çok seven, lezzetlerin peşinde giden burçlar hangileri?
Aa, aklıma direkt geliyor.
Tabii ilk söylediğimiz boğa.
Boğa.
Boğalar. Çünkü astrolojide boğaz ve boyun kısmını temsil ediyor boğa burcu.
Lezzet severiz canım.
Lezzeti seviyor.
Ama evet öyle, evet öyle.
Hayatın tadını çıkarmaya gelmiş bir burç.
Evet.
O yüzden en güzelini
Evet.
Ah ah.
yiyecek, en güzeline bakacak, en güzelini duyacak, en güzelini koklayacak, en güzeline dokunacak.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Mesela bir tost yaparsınız kendinize değil mi? Alelade sıradan işte peynirli bir tost yaparsınız. Onu bile bir tabağın içine koyarım.
İşte.
Tabii.
Onda bile böyle bir masa kurarım.
Çünkü yani hiç kimsenin olmasına da gerek yok. Ben kendimle baş başa olsam bile onu mutlaka yaparım.
İşte kesinlikle, yani sen çok güzel bir boğa kadınısın ve boğalar bu konuda gerçekten hani hiçbir şekilde su götürmez bir gerçektir güzellikleri, zarafetleri.
Demek ki bu burcumdanmış. Boğa erkeği de aynı mıdır?
Boğa erkeği de öyle. Yani tek başına da olsa mesela yalnız yemeği sevmez ama tek başına da olsa yine gider sofrasını kurar, en güzel şekilde o sofrayı donatır. Genelde iyi yemek yapan insanlar oluyor. Eğer çok fazla vakti yoksa yapmamayı da tercih edebilir tabii ki. Vücudu su tutmaya meyilli boğaların.
Evet doğru.
O yüzden de mesela tatlı türü ya da karbohidratlı yiyecekleri biraz az tüketmeye özen göstersinler.
O yüzden aç geziyoruz.
Kök sebzelerle beslenmek onlar için çok önemli.
<laughs> Kıyamam.
Çünkü toprak elementi olduğu için işte kök sebzeler onlara her zaman fayda sağlayacaktır.
Doğru. Ben küçük bir anekdot anlatabilir miyim? Çok küçük boğa ile ilgili.
Tabii.
Bir ilişkimde bir boğa kadınıyla gerçekten hadi hızlı bir şeyler yiyelim de çıkalım bir yere yetişeceğiz diyoruz.
Aa, yapamazsın.
O sofra kuruluyor arkadaş.
Tabii.
O sofra kuruluyor. Öyle hızlı yeme yok boğa kadını. Keyfine çok düşkün.
Acele etmeyen bir burç. O yüzden bu burcun insanı kazanmak istiyorlarsa asla acele ettirmemeleri gerekiyor.
Aynen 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 aynen. Çok doğru.
Hayatım önümüzdeki hafta cuma, ben senden çok hoşlanıyorum. Önümüzdeki hafta cumartesi günü bir dışarıya çıkıp bir yemek yiyelim. Hı, peki. Gider yer. Bir sonraki hafta biz çok uzun zaman test eder boğa. Ve bu hayattaki en önemli konusu boğanın güven, güvende
Güven. Evet doğru.
Evet doğru doğru.
olmak.
Peki sadece boğa mıdır yani hakikaten mutfağa düşkün, lezzetlerin peşinde giden?
O yüzden de
Ekli, ha, yengeç de aynı.
Yengeç burcunu da koyuyoruz bu işin içerisine.
Yengeçler de mi kilo almaya meyilli?
Aslanları da koyuyoruz. Evet, evet.
Yani bir boğaysan, yengeçsen hep dikkat etmen gerekiyor.
Yengeçlerin
Evet.
Ömrü billah.
her zaman dikkat etmen gerekiyor. Özellikle bir de yükselen de bir burçlar varsa. Mesela yükselenin yengeçse genelde yuvarlak hatlı oluyorsun. İri göğüslere sahip oluyorsun. İşte belin ince oluyor ama vücut yapına baktığında yuvarlak hatların ön planda olduğunu görüyorsun. O yüzden yükseleniniz yengeçse, yükseleniniz boğaysa bu burçlar birazcık daha kilo almaya meyilli olabiliyor.
Peki yemekten bahsetmişken gerçekten yıllardan beri duyduğumuz bir söz var yani erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer.
Tutuyor.
Vallahi doğru.
Doğru da bu kadar güzel yemek yapıyoruz, bu kadar saçımızı süpürge ediyoruz, hala aldatılıyoruz şekerim.
Bir şey daha ekleyeceğim oraya. Heh. Soru bu mu? Bir şey ekleyebilir miyim söylediğine? Çok güzel bir yerden girdim.
Ekle tabii tabii.
Şimdi erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Ama burada izleyenlere çok önemli bir tüyo vereceğim. Bir erkeği analiz etmek isteyenler vardır ya.
Hı.
Bak onlara çok önemli bir tüyo vereyim. Erkeğin midesiyle kalbi arasında da çok ciddi bir bağlantı var ve onu analiz edebilirsiniz. Bir adam hiçbir şekilde yemek seçmiyorsa, önüne ne koyarsan koyuyor. Hiçbir şekilde hani bir lezzet arar bazı adamlar. Adam aramıyor. Diyor ki ben bir şekilde doyayım. Ne olursa olsun.
Konuyu nereye bağlayacağını biliyorum.
Bak ama söyleyeyim mi bunu? Müsaadenle, yüksek müsaadenle. O erkeğin kadın hayatına aldığı kadınların seçimlerine dikkat ederseniz hiçbir kıstası olmayacaktır. Bakın etrafınıza bakın, izleyin lütfen ve dönüş de yapın bana.
Bu çok güzel.
Adi Bey baktım haksızsınız deyin gerekirse. Ama ben bunu çok işte test ettim.
Ama biz kadınlar bununla gurur duyarız.
Akrabalarım da dahil. Ama şöyle oluyor erkek. Hiçbir kıstası olmaz mı bir adamın? Olmuyor. Bir de karnını doyurur gibi herhangi birisiyle herhangi bir şekilde kendisi de uymayan biri de olabilir. Birlikte oluyor. Flört ediyor. Bak mide çok önemli. Erkeği midesinden analiz edersiniz. Bu önemli bir konu.
Güzel söyledi.
Şimdi beni izleyen hanımlar varsa genelde biz kocamızın şu yönüyle övünürüz, biliyor musunuz? Benim adam önüne ne koysa yiyor.
<laughs> Burada çürüdü hepsi gitti.
<laughs> Yani bununla bir de gurur duyarız. Yani ya benim adam var, hiç yemek seçmez.
Bismillah, bismillah. Ama o kadının bak o kadının elinin lezzetini seviyordur.
Önüne ne koysam yiyor. Şimdi senin söylediğinden yola çıkarak
O adam dışarıda yediğinde birçok adam "Benim eşim gibi yapamamışsın" der. Bak.
toparladık.
Ya ben toparlarım.
<laughs>
Toparladım.
Sen bana bırak. Ben toparlarım.
Ama bir şey söyleyeceğim.